Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Arkadaşlar daha önce hatırlıyorsanız videolarda paylaşmıştım. Mısırdan sonra somak toplama, yani mısırın e, toplandıktan sonra içinde kalan kışlık için e, onları toplamaya yine gidiyoruz. Ve böyle az da olsa köy hayatını, dışarıdan böyle köy hayatını sizlere paylaşmak istedim. Bu suyu niye bırakmışlar anne?
He?
Suyu.
Bunu artık soğanın yerine hazırlıyorlar.
Bu soğan mı ekilecek buraya?
Tabii ki bunu şey sularla.
Ya mısırın arkasına soğan olur mu?
Tabii darbızlıyorlar. Darbızdan sonra soğan ekerler. Baksana sulanık bak tarla.
Pamukları da görüyorsunuz arkadaşlar. Pamuklar artık
Ya sulandıktan sonra darbızlıyorlar.
tam olma aşamasına geldi.
Sonra soğan.
Fazla bir vakti kalmadı. Toplanmasına az bir süre kaldı. Arada bir arkadaşlar bu şekilde köy hayatını paylaşmak değişiklik güzel oluyor arkadaşlar arada bir videolarda.
Bak pamuğu nasıl yakmış görüyor musun?
Bu yanmış, mısırı yakarken yanılmış bu.
He, ya alevi alevi.
He. İyi ki anne kuru del. Bu mısırı yakarken burası kuru del.
Ya pamuk hepsi, hepsi yanardı.
Yoksa burası var ya, söndüremezler, tutuşur da.
O da su aktığı yerde ha, suyu da aktılar.
Mısır arkadaşlar. Ee, mısır toplandıktan sonra, bittikten sonra tam e, köylüler yani sumak, mısır oluyor içinde, onları topladıktan sonra bu şekilde yakılıyor arkadaşlar, yanıyor hepsi. Hiçbir şey kalmasın diye içinde, temizlensin diye. Normalde yasak ama e, yine de yakılıyor. Yani görüldüğü zaman itfaiye falan gelip söndürüyor da. Ama gel gelelim her yerde yakılıyor. Bunun önüne geçilemiyor. Bu tabi bunlardan dolayı e, köy de etkileniyor. Görüyorsunuz bu taraf şöyle bizim köyümüz arkadaşlar. Düşünün bu mısır tarlası yandığı zaman onun isi, külü, kokusu yani köyleri çok etkiliyor. Ee, pamuklar tam olma aşamasına gelmedi. Ama tam böyle kuruma aşamasında olsa buralar yakılamaz. Çünkü yakıldığı zaman pamuğun hepsi komple yanar. Allah korusun.
Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Çünkü bu sene bayağı bir çiftçilikte de, tam çiftçilikte biraz ee, söylediklerine göre hani bu virüsten dolayı az da olsa dediler hani çiftçilikler biraz arttı falan ama zannetmiyorum arkadaşlar, çünkü burada duyumlara göre yine hani geçen seneden biraz daha kötü diyorlar. Artık onu da nasıl oluyor bilmiyorum artık. Rabbime her şeyin hayırlısını versin. Şu an ise hava derecesi otuz dokuz ile kırk derece arası arkadaşlar. Daha önce videolar paylaşmıştım. Mısır vardı burada. Bambaşka görünüyordu arkadaşlar. Şu an mısır etrafta hiçbir şey kalmayınca <laughs> çırılçıplak gibi görünüyor. Burası da köyün bazen arkadaşlar. Köylüler şöyle köyümüzün yolu görüyorsunuz. Yol boyu yapılıyor bazen. Bu ağacın altında oturuluyor çünkü burası çok güzel esiyor. Akşam serinliğinde. İleri de görüyorsunuz köylüler. Karşı tarafta mısır biçildi arkadaşlar. Köylüler şöyle göstereyim sizlere daha yakın. Yürüyorum, sallanıyor biraz ama görüyorsunuz. O tarafa doğru köylüler de gidiyor. Çünkü hala kışlık biriktirmek için köylüler elinden gelen her şeyi yapıyorlar arkadaşlar. Çünkü burası köy yeri. Dediğim gibi arkadaşlar, her şeyinden faydalanmak lazım. Kışlığı çıkarmak için, yaz için. Zaten köyde önemli olan kış. Bu videoyu ise arkadaşlar fazla uzun tutmak istemiyorum. Çünkü şu an birazdan sumak toplaması olacak. Sadece böyle videolara arada bir değişiklik olsun diye yorumlarda yazmıştınız. Arada bir köy hayatı olsun, ufak bir değişiklik olsun videolarda. O yüzden böyle kısa da olsa bu güzel görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum.
Su kirli ama.
Hı?
Su kirli.
Su diyorum sana.
He. Dur dur bekle dur dur.
Sen biraz şey yap.
Yok geldim yok. Arkadaşlar videonun sonuna doğru geldik. Ee, bugün arkadaşlar normalde video atmayacaktım. Ama hiç yoktan e, boş geçmemek için bugüne de bu şekilde bir video sizlere paylaşmak istedim. E, ileriki videolarda arkadaşlar köy hayatı ile ilgili dışı, dış çekimlerde daha detaylı inşallah videolar çekeceğim. Ama özellikle bizim videolar dediğim gibi yemek üzerine, e, köy hayatı yemekleri üzerine. Biz e, bu şekilde sevildik. Hepiniz tarafından Allah razı olsun. Bu şekilde ilerletmek istiyoruz. E, dediğim gibi e, köy hayatı ile ilgili de ilerleyen zamanlarda daha güzel çekimler yapmaya da gayret göstereceğiz inşallah arkadaşlar. Çünkü isteyen arkadaşlar var köy hayatı ile ilgili. E, köyü de çek, dışarıyı da çek gibi yorumlar var. İnşallah onları da zamanla paylaşacağım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar e, ilerleyen videolarda ise e, zeytin toplamaları başladı. Onlar gelecek. E, yemek videoları gelecek. E, hem farklı yemek videoları gelecek, hem e, daha önce paylaştığımız videoların e, biraz daha detaylı şekilde yeniden paylaşımları olacak. E, değişik değişik olacak inşallah arkadaşlar. Zamanla hepsini yavaş yavaş paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Diyerek e, bugünlük de videonun sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve destekleriniz bizler için çok önemli arkadaşlar. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Beğenileriniz, videolara yorumlarınız, e, videoları beğenmeleriniz bizler için çok önemli. Bu e, desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.